Şarköy'den herkese merhaba. Şu an içerisinde bulunduğumuz arsa üç yüz yirmi altı metrekare büyüklüğünde köşe parseldir. Tabanda yüzde yirmi, toplamda yüzde kırk iki kat emsale sahip. Taban oturumu altmış beş metrekare. Toplam yüz otuz metrekare kapalı alandan oluşan iki katlı villanızı yapabileceğiniz net bir arsadır. Hemen altımız Mürefte Merkez. bin dört yüz metre mesafede. Karşısı Marmara Adası, Avşa, Karabiga. Mükemmel bir deniz manzarasına sahip. Bölge genel olarak gelişme içerisinde. Arsanın bulunduğu alanda, e, yaklaşık yüz civarında parsel var. Yerleşim başladığında tam bir tatil köyü havasında olacak. Doğanın içerisinde, etrafı tamamen zeytinliklerle dolu. Alıcısına şimdiden hayırlısı olsun.